Merhabalar arkadaşlar. Ben Ela. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım. Hem kardeşim arkadaşlarım hem de kamera arkasında annem var. Merhaba de anneciğim.
Merhabalar.
Arkadaşlarım bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlarım? Şöyle cipslerimiz, yumurtalarımız ve arkadaşlarım ekşi bebeto şekerlerimiz var arkadaşlarım.
Kinder York. Ya. Ekşi. Ben bunu hiç yemedim.
Bunları tadacağım. Tadacağız yani.
Arkadaşlar bu arada ben bunu hiç yemedim. Hayatımda ilk defa
Ben bunu gördükçe arkadaşlarım böyle ağzım böyle oluyorum yani.
yiyeceğim. Abla hani sen burada kırası diyordun ya yüzmeye.
Oluyorum.
O zaman o sadece vardı. Ona burada uzak.
Şimdi arkadaşlarım öncelikle zaten biz bu cipsi biliyoruz. Birkaç tane alalım anneciğim.
Evet.
Gel bakalım Tuğra'cığım.
Anne.
Anneciğim kamera arkasına da verelim tabii ki de.
Arkadaşlar bu arada kamera arkasında kaç kişi var diye soruyorsanız bir kişi var, o da annem.
Sadece annem var arkadaşlarım. Arkadaşlarım şimdi şu bebeto şekeri mi tatsak? En son bunu...
Hayır, ilk bunu.
Ablacığım onu zaten yedik ya. Hadi bakalım.
O zaman bunu.
Hayır ablacığım bunları en son açalım. Hadi arkadaşlarım şimdi sıra bunlarda.
Dur anne, suyumu versene oradan.
Kamera arkası annemden su isteniyor. Anneciğim.
Ay.
Ben şimdi bir tane ablacığım senin için tadıyorum.
Tat. Ekşi mi?
Ah.
Su iç, su. Ben de şuradan ve şuradan bir tane alayım.
Kamera arkası.
Şekeri çok iyi abla. Şekeri çok iyi. Şu üstündeki. Ya. Çok ekşi. Abla dilimi daldırıyorum. Direkt ekşilik geliyor.
Kamera arkası çok değişik şeyler yapıyor arkadaşlar.
Hayır da bunu alırken ne düşündün acaba? Ağzım yamuldu.
Abla ekşi suratımı çek. Bak.
Limon değil bu, başka bir şey.
Anne. Abla ye, ben yemiyorum.
Ver.
Ben yerim.
Ha? Ya. Ben bundan bir daha almam.
Ama anne insanın ağzı alışıyor biliyor musun?
Abla. Şu açacağım ama. Ses çıkıyor mu?
Aç aç.
Aç aç bir şey olmaz.
Arkadaşlarım.
Bu defa da sonra indiğinde ister.
Anneciğim bu arada ye. Arkadaşlarım.
Ama benim adım Işık.
Ama olsun.
Tamam. Şu yıldızı benim de. Ama ben de var ya bunu ben onu açayım.
Şöyle bir göster anne.
Abla ben onu açayım, sen de bunu.
Hı hı. Tamam gel.
Ama sonra içinden ne çıkarsa bana vereceğim.
Hı hı.
Ben de sana.
Sen de bana vereceksin. Böyle bir takas olamaz arkadaşlar.
Anneciğim şunu açar mısın ya?
Arkadaşlar biz bunları hemencecik açıp gelelim. Evet arkadaşlar.
Açtık.
Hadi bakalım şimdi kırıyoruz. Ablacığım ilk öncelikle sen kır. Ben de şimdi kıracağım. Çek şimdi elini.
Ama dur oraya kırma yumurtasını.
Hayır ablacığım buraya kıracağım.
Çikolatatasını. Beraber mi yiyeceğiz çikolatalarını?
Yani ablacığım. Anam. Etraf battı arkadaşlarım şu an.
Battı battı. Sanki sen yatıyor normal yumurta.
Hadi bakalım. Ya inşallah bana o gün çıkan şey çıkmaz.
Araba.
Geri kapatıyoruz.
Ne?
Abi araba dedin, araba çıktı Tuğra, biliyor musun? Sana ne çıktı?
Şanssızlık işte. Bana da araba.
Nasıl, gerçekten mi?
Bak. Bana bir şeyler çıkmış.
Oha, ikimize de araba çıktı.
Bir şeyler çıkmış bana.
Arkadaşlarım ikimize de şu anda araba çıktı. Oh my god.
Aa, bana motosiklet çıkmış.
Maço çiklet.
Yanlış söyledim. Motosiklet.
Çiklet ablacığım, çiklet. Olmadı çiklet. Ya abicim bunu bir kere düzgün yapsaydınız keşke.
Aa.
Şuraya bak. Şu tarafa doğru daha büyük. Bakar mısınız arkadaşlarım şuraya? Nasıl girecek şimdi bu buraya?
Abi. Ya.
Heh tamam girdi. Sabahtan beri laf ettim ama. İşte laf ettiğim için kesin.
Ay, ayağımın ucunda tekarat var.
Arkadaşlar bu arada bunlar pek güzel oyuncaklar değil yani.
Evet.
Ben beğenmiyorum açıkçası. Daha çok yani arkadaşlar bunları yaparken diyorlar ki bence.
Yani bunu anne yapar mısın?
Bunları sadece erkekler alsın diyorlar bence arkadaşlarım bunları yaparken. Telefon gidiyordu. <laughs> Arkadaşlarım.
Motor çıktı bana abla.
Bana bir araba. Çikolatası ama mükemmel.
Evet, bir bakabilir miyim? Onu kaldıran araba. Abla ben gözümü yiyeceğim. Arkadaşlar gözünü yiyorum.
İyi yedik. Arkadaşlarım ben oyuncağımı şöyle yaptım. Bu arada etrafı toparladık arkadaşlarım. Şöyle yaptım. Tuğra'nınkisini de annem şu anda yapmaya çalışıyordu. Yani kameraman.
Benimkisi motor araba. Şu ona. Şuraya. Yanı mı? Nereye yanlış bakayım?
Bu nedir ya?
Bana kere bu araba oyuncak.
Bir dakika ben göstereyim.
O araba motor.
Sür bakayım arabana.
Motor. Ne haber kanka?
<laughs>
4 tane araba. O arabayı istersen bana verebilirsin.
Aa, benimkisi ekstradan arkadaşlar şöyle dönüyor.
Ortada çünkü bir tane daha tekerlek var.
Bak. Arkadaşlarım bu gırgır şey gibi annişkom, böyle yerlere sildiğimiz şey neydi?
Gırgır.
Gırgır.
Gırgır gibi arkadaşlarım. Bunu alın, halılarınızı bununla süpürün. Anneciğim şuraya bakar mısın?
Oo.
Toz, toprak ne varsa hepsini topladı arkadaşlarım masada.
Hep cipsin kalıntıları.
Arkadaşlarım şimdi anlaşalım. Ben bununla oynamam daha.
Abla onu anneye ver.
Şuraya bakar mısınız ya?
Abla onu anneye ver. Sen yapsın.
Şöyle bir dakika döndüreyim. Hele şu altı.
Hı hı.
Bari dur ya, gırgır yapayım azıcık şununla. Bir dakika. Elimi tamamen sirkeledim şu an.
Arkadaşlar.
Bakayım. Arkadaşlarım Tuğra'nınkisi de bu. Arabaların ikisi de şöyle gırgır gibi ya. Şöyle azıcık daha şey yap da bari.
Gırgır araba yapmışlar.
İyicene temizlesin şu tozları falan.
Oo!
Tamam arkadaşlarım, o zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Sizi çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.